Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan çok güzel bir bakımla beraber karşınızdayım. Ayşegül Ergin ben. Evet arkadaşlar, e, her zamanki gibi bugün yine modumdayım. Çünkü nereden kaynağı? Tabii ki doğadan ve hayattan. Enerjinizin kaynağı doğa ve hayat olduğu sürece arkadaşlar enerjiniz daimi olur, kalıcı olur. Ancak bunu insanlar üzerinden sömürmeye kalkarsanız ve yaparsanız o anda bir belki bir beş dakika, belki bir iki gün kotarırsınız ama hayatınız boyunca çaldığınızdan çok daha fazlasını aldığınız kişilere vermek ve ödemek zorunda kalırsınız. Bu yüzden enerjinizi sadece doğadan alın, enerji vampirliğini kesin ve bırakın arkadaşlar. Size karşı da yapılıyorsa tabii ki bunu da aynı şekilde hayatınıza dikkat etmiş olursunuz. Şimdi bugün aklımdaki kişiyle beraber E, yapacağımız bakımda, yani aklımdaki kişi burada bütün ilişki tipleri içerisinde geçerli olmasını zaten kastediyoruz. Aklımdaki, kalbimdeki o kişi, aklınızda niyet alıp da kimi dinlemek istiyorsanız o kişiden bahseder bakımımız. Engelleri neler ve e, neden adım atmıyor? Aramızdaki sorunlar neler? Aramızdaki gerçek engeller neler? Ee, burada bu bakımda engelleri irdeleyeceğim arkadaşlar. Sakladığı, gizlediği bazı şeyler olabilir karşı tarafın. Aramızdaki gerçek engeller aslında neler şeklinde bir bakım yapmayı şu anda e, yine hepinizin en yüksek hayrına şifa ve rehber olmasını seçerek sevgiyle niyet alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Evet, öncelikle şu destemden başlayalım. Aklımdaki kişiyle aramızdaki engeller ne? Neden adım atmıyor? Asıl engeller, asıl sorunlar neler? Evet. Bakalım biraz bugün engelleri irdeleyelim arkadaşlar. Çünkü e, hayatımızda iletişim problemi zaten fazlasıyla yaşıyoruz ve çok fazla belirsizliklerimiz ve soru işaretlerimiz olabiliyor. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? Bilinmeyeni öngörü şeklinde bulmaya ve açığa çıkarmak için bu bakımları yapmaya niyet ediyoruz. Bakalım aklımdaki kişi, aramızdaki engeller neler? Senin engel olarak gördüklerin neler? Evet. Aklımızdaki kişi, aramızdaki engeller için öncelikle arkadaşlar bir umutsuzluk, yaşananlardan dolayı bir hayal kırıklığı ya da bir çuval inciri berbat ettim ben, ne yaptım ya da biz ne yaptık, artık bizim elle tutulur gözle tut- görülür bir yanımız kalmadı, umudum kalmadı. Ama aynı zamanda tabii ki istiyorum, istemez miyim? Seviyorum, değer veriyorum, hala kalbimde, hala gönlümdesin. Keşke Ee, sana duygularımı gösterebilme şansım olsa da tekrardan eskisi gibi o güzel günleri yaşayabilsek, e, sana küçük küçük adımlar atsam da sen beni kabul etsen. E, yani gönlümden geçen bu, ancak e, o kadar aramızda fazla bir bitiş, o, o, yıkım ve bir anda gelen e, pişmanlıklar, belki de dışarıdan gelen çok fazla ilişkiye müdahaleler ya da sosyal hayatınızla ilgili E, ya da ilişkinizle ilgili artık genel olarak kapsayabiliriz arkadaşlar bunu. Daha çok zihinsel dışarıdan gelen müdahaleler ama tabii ki bunlar acı verici, acıtıcı, sizi yıkıcı etkilerle beraber. Biri demiş ki bitir, biri demiş ki yok sizden olmaz, biri demiş başka bir şey. Yani burada kötü niyetli çok insanlar olduğunu görüyorum arkadaşlar. Kılıç onlusu bir yıkım bakın. Geçmişiniz gerçekten çok acı dolu. İnanılmaz kötü tecrübeler yaşanmış, geçmiş, çok birbirinizin canını yakmışsınız. Keza aynı şekilde etrafınızdaki e, aldığınız etkilerden dolayı da zaten ortalık bayağı bir yıkılmış diyebilirim zaten bu kılıç onlusuyla. O yüzden diyor ki çok kötü zamanlar yaşadık, çok kötü yıkımlar yaşadık, çok kötü bir bitiş, bir son yaşadık. E, bunları göz önünde bulundurarak ben e, nasıl yapabilirim bilmiyorum. Aslında istiyorum ama yapamıyorum. E, bu yaşadıklarımız ve kötü deneyimler yüzünden, çünkü elle tutulur, gözle görülür müspet bir şekilde bitiş ve yıkım ve gerçekten sizi pişmanlığa sürüm sürüm süründürecek şekilde sizi acı çektirecek gözyaşları, burada çok fazla gözyaşı görüyorum arkadaşlar. Çok fazla inanılmaz derecede e, bir yıkım var burada. Gerçekten bir ölüm. Mesela kılıç onlusunda adam e, yerde yatar. E, adam derken insan yerde yatar, resmedildiği şekline, sembolizmasında on tane kılıç sırtından saplanmıştır. Yani düşünün on kılıç sırtınıza saplansa kanamasını mı düşünün, acısını mı düşünün, ölümü mü düşünün, yaşanmaya, yaşamaya, yani böyle bir ruh halinden bahsediyorum geçmişinizde arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu etkiler çok fazla olduğu için umutsuzluk daha fazla var diyebilirim. Hani diyor ki evet bakın kupa üçlüsü ve kupa prensi. E, keşke diyor bir adım atsak birbirimize, tekrardan o güzel günleri yaşasak. İçimden geçmiyor mu? Tabii ki. Sevmiyor muyum? Çok seviyorum. Değer vermiyor muyum? Evet. Unutabildim mi? Asla. Ancak diyor ki bu yıkımlar, bu bitiş geçmişteki problemlerden dolayı sanırım e, olmayacak ya deyip de daha fazla olumsuza odaklandığını burada görüyoruz arkadaşlar. Bakalım peki E, bunların hiçbir zaman geçmeyeceğini mi düşünüyorsun? Yani burada e, bir yanın diyor ki be, tekrar başlayalım istiyorsun, seviyorum, değer veriyorum, unutamadım diyorsun. Bir yanında umutsuz bir şekilde geçmişe odaklanıyor ve e, yok başaramayız, yapamayız herhalde biz. Pişmanım, üzgünüm ama umutsuzum daha çok burada dediğin kısmın daha fazla. Peki böyle mi devam edeceksin? Bakalım. Evet. Arkadaşlar aranızda çok ciddi anlamda haksızlıklar olmuş. Maddi manevi haksızlıklar da olmuş. Ve çok üçüncü kişi e, müdahaleleri, inanılmaz derecede müdahale görüyorum ben burada. Ve e, bakın adalet kartı çıktı. İlahi plan, ilahi adalet veya belki de birbirinize karşı bir adalet söz konusu olması gerekiyor. Ancak diyor aramızdaki e, bu iyi niyeti ve bu dengelemeyi belki hani bir araya sabrederek, bir şeyler yaparak, somut bir şekilde birbirimize adım atarak, hani böyle düşüncede değil de hayallerde değil de gerçekten bunun için emek gösterip, e, çaba gösterip emek vererek belki bunu başarabiliriz diyen bir tarafı var mı? Evet var arkadaşlar. E, Ama ben burada daha çok bakın adalet kartı gündemde ve merkezde çıktığı için ben burada daha çok arkadaşlar şey görüyorum. E, sanki ilahi plan tarafından desteklenecek ve her şey dengeye oturacak. Bir şekilde e, birbirinize e, kim kimin hakkını çaldıysa ya da kimle ilgili bir alma verme dengesizliği yaşandıysa ya da aranızda dediğim gibi maddi manevi sıkıntılar neyse bunlar zaten bakın adalet kartı diyor ki kesinlikle adil bir şekilde bir uyum bir denge gelecek burada. E, iki taraf da zaten birbirine yüzleşmeye gelebilir ve bu evrensel bir şekilde olabilir arkadaşlar. E, Adım atılacak mı? Ben adım atılacak diye düşünüyorum bu konuyla ilgili çaba gösterme anlamında arkadaşlar. E, bu ilişkiyi kurtarmak için bakın Tılsım Şövalyesi diyor ki sabırlı olacağız, biraz zaman alacak. Evet belki uzun zamandır belki de görüşmüyorsunuz. Uzun zaman önce belki de bittiniz. E, bitirdiniz daha doğrusu ilişkiyi. E, daha çok kolektifte şu anda böyle bir enerji alıyorum. Tılsım Şövalyemiz bizim uzun bir zamanı ve sabrı verir arkadaşlar. Yani yapabilecek gücü varken iki tarafın da aslında birbirine atacak çok adımı ve gücü e, olabilecekken olmamış, ağırdan alınmış arkadaşlar. Hep bir şekilde ötelenmiş, hep bir şekilde e, vazgeçilmiş, pes edilmiş. Çünkü öncelikler biraz daha iki tarafın da hayatında maddi konular ve hayatındaki kendi çıkarları ve güçleri olarak görüyorum. Yani aklınızdaki kişinin size evet adım atması gerekirken belki de adım atabilecekken ki belki değil yani kesinlikle adım atabilecekken o gücü kendinde varken ön planda koyduğu e, maalesef kendi hayatı, kendi çıkarları, kendi maddi durumu, kendi iş pozisyonları ve gibi gibi giden e, kendine yönelik konular olduğu için önceliğinde size bu zamana kadar adım atmamış ve birleşme olmamış. Dolayısıyla bu engel teşkil ediyor mu? Evet, bakın çok fazla para kartı çıktı. İnanılmaz derece aranızda bir güç, kendi çıkarları ve e, parasal konular gündemde arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi yüksek ihtimalle bir e, şan şöhret peşinde e, ve para açıkçası inanılmaz derecede gündeminde. Yani para ve güç önemsediği bir şey arkadaşlar. Dolayısıyla birinci sırada kim var, siz mi varsınız, para mı var derseniz kesinlikle para var, para dokuzlusu bakın. Çünkü belki uzun zamandır emek sarf ettiği bir durum, bir iş pozisyonu ya da bir böyle para kazanmakla alakalı ya da bir ticari bir girişimi de olabilir ve bunun karşılığında evet artık ben bu kadar emek ettim yıllardır ya da uzun zamandır ben bunun karşılığını alacağım ancak o zaman bak adım atarım diyor. Yani önce diyor para, güç, bu pul, kendi çıkarlarım, kendi sorumluluklarım, kendim ayakta dimdik. Yani diyor ki önce kendim açıkçası arkadaşlar. Sonra diyor önce can sonra canan. Sonra diyor belki bak sana adım atarım ama biraz daha sabretmen, beklemen gerekiyor. Biliyorum zaten oradasın, beni bekliyorsun diye bir düşüncesi de kendince mevcut. Ama tabii ki onun o planları o şekilde e, hani sonuçlanmayabilir. İlahi bir plan tarafından destek gelerek artık yeter. Senin bu parayla ilgili, işle ilgili, pozisyon ve çıkarlarınla ilgili, önceliklerinle ilgili artık bir düzene girmen gerekiyor deyip de ilahi adalet, ilahi sistem, ilahi plan e, burada bakın merkezde çıktı. Artık gündeme kendisini koyup hatırlatabilir. Yani diyecek ki eşitlik kardeşim, eşitlik yok öyle.
Önceliklerine eğer ki o kişiyi istiyorsan onu koyacaksın. Öyle her şey para, her şey iş, her şey kendi gücün, her şey kendi çıkarların olamaz. Bu kadar e, adaletsizlik ve bu kadar dengesizlik olan bir e, ilişki veya iletişim içerisinde zaten bu sonuç kaçınılmazdı. Sen yapmıyorsan ben sana e, ittirerek, yani evrensel olarak arkandan böyle itekleyerek, tamam mı, yaptırırım diyor. Ve yaptıracak mı? Kesinlikle yaptıracak arkadaşlar. Adalet kartı çıktıysa, hele ki merkezde çıktıysa bu zaten kendiliğinden artık olacak. Çünkü vakti gelmiş. Eşitlenme vakti gelmiş. Hakların birbirine teslim edilmesi vakti gelmiş. Ee, çalınan her şeyin iade edilmesinin ve dengelenmesinin vakti gelmiş arkadaşlar ki konumuzun başında da zaten böyle bir açılış yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Demek ki bundanmış. Evet. Bakalım. Peki benden sakladığın bir şeyler var mı? Aranızdaki engeller bunlar dedin. Anladık. Benden sakladığın başka bir şeyler var mı? Daha çok sakladıklarına odaklanmak istiyorum ben bugün. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, aranızda yüzleşmesi gereken bazı konular varmış da yüzleşilememiş, kaçılmış. Genelde kaçmış. Neden biliyor musunuz? Aynada kendi yüzüne bakmaktan kaçmış bu kişi. Demiş ki aman ha yüzleşemem, yüzleşirsem ben ne olurum, biliyorum neler yaptım, ne işler çevirdim, ne altlar karıştırdım, ben çok iyi biliyorum kendimi. Dolayısıyla bununla yüzleşmeye yüzüm yok. Dolayısıyla demiş ki aman yüzleşme olmasın, karşı karşıya gelmeyelim. Çünkü gelirsek bak ortalık görüyor musunuz? İki kişi yüz yüze karşı karşıya gelmiş, bir yüzleşme olmuş ve aralarında inanılmaz bir derecede bir parlaklık, bir elektrik var. Neden? Çünkü öfke diyebilirsiniz, kızgınlık diyebilirsiniz, ben kendimi hazır hissetmiyorum diyebilirsiniz. Yani ortada biraz fazla bir enerji çıkışı olabilir arkadaşlar yüzleşme olduğunda. Çünkü çok fazla birikmiş bir durum, hatta bazı konular var diyor burada. Hatta yanındaki çıkan kart da bakın, mektup kartı da bunu söylüyor. O kadar çok gizlenen, o kadar çok anlatılmayan, o kadar çok geri plana atılan ve e, bilinmesi korkulan e, olaylar ve saklanan durumlar var ki karşı taraftan size diyor. E, dolayısıyla bunların bunlarla ilgili bir yüzleşmenin olmasından korkmuş. Çünkü bakın aynada burada çok görünmüyor ama bu bir ayna. E, kişi, aklınızdaki kişi aynaya baksa aynadaki yüz bakın burada biraz az buz görünüyor. Şeytan yüzü. Yani kendi karanlık yüzünü görecek, bunu biliyor. Aynaya baktığı zaman e, güzel şeyler yapmadığı için kaçtığı şeyler zaten e, sizin hak etmediğiniz, ilişkinin hak etmediği karanlık şeyler olduğu için yüzünü, karanlık yüzünü görüyor aynada. Dolayısıyla yüzleşmekten kaçtığı ve sizden gizlediği birçok şey var. Sizin hak etmediğiniz birçok şey var burada diyor. Benden ne gizliyorsun, saklıyorsun diye sorduğum soruda. Şimdi e, benden ne gizliyorsun kısmında alt alta baktığımda arkadaşlar ne görüyorum?
Bakın. Bu ilişki bir kere tamamen bitmiş. İskeleti görüyor musunuz? Yani vaktiyle evet gerçekten bitmiş. Ee, asla bir daha geri dönmeyiz e, ya da asla bir daha bu ilişkinin e, bir çıkış yolu olamaz diye düşünülmüş. Vaktiyle tabii ki. Bakın burada iskelet. Sonra son zamanlarda bakın rehberlik kartıyla beraber bazı rehberlikler almış, bazı mesajlar almış. Hayattan, insanlardan olabilir, profesyonel destek olabilir, belki de rüyaları da olabilir arkadaşlar. Ama bir rehber niteliğinde mesajlar gelmiş evrensel olarak birileri ya da bir şeyler aracılığıyla. Bakın burada bitmiş zannedilen e, aslında bitmemiş. Bakın o kadar çok yıldız, o kadar çok ışık var ki, enerji var ki. Yani burada bitti zannedilen aslında e, küllerinden yeniden doğup da bakın dışarıdaki o pencereyi, o pencerenin dışındaki e, güneşi, güzelliği ve bu ilişkinin tekrardan canlanması aslında ölmeyen bir şey ama e, Zümrüt Anka kuşu gibi küllerinden tekrardan doğarak daha güçlü, daha parlak, daha güzel geleceklerinin olabileceğiyle ilgili artık mesajlar gelmiş içine. Demiş ki bu ilişki bitmedi. Bitmediği gibi daha da güzel geleceği var. Ve ben artık bu geleceğe odaklanmak istiyorum. Çünkü ne kadar bitirmek istesem de bitmiyor. Bitmediği gibi daha da parlamaya, daha da yükselmeye, daha da canlanmaya devam ediyor diye bir farkındalığı var arkadaşlar. Ve bu farkındalıkla ne olacak biliyor musunuz? Bakın homecoming. Eve dönüş arkadaşlar, yuvaya dönüş. Diyor ki tamamdır, benim içimdeki o e, ne diyeyim özümdeki o enerji, bu ilişkinin enerjisi bakın altından alev alev cayır cayır yanmaya, suyun ısınmaya başladığını. Yani nedir? Canlanmak arkadaşlar. Canlanıyor, e, frekans artıyor, sıcak e, sıcaklaşıyor, tekrardan fokurduyor. Yani diyor ki ne varsa ne yoksa benim e, bu ilişkiye dair kaçtığım, aslında hep bitirmeye çalıştığım, hep kapatmaya çalıştığım, aslında benim meğer içimdeki bu öldürmeye ve soğutmaya çalıştığım şey her geçen gün daha da alev almış, daha da e, ateşlenmiş, daha da sıcakla, e, sıcaklaşmış. Yani bu ne demek oluyor? Frekansın yükselmesinden başlıyor. A- aşk, tutku, e, dediğim gibi canlanmak, e, daha da bu yücelmesi, yükselmesi. Diyor ki artık benim yuvam burası. Ben bunu söndürmeye çalışsam da o daha çok harlanmaya, o daha çok alev almaya devam etti ve ben artık diyor ki yuvaya döneceğim. Benim yuvam, benim hayatım, benim e, diğer yarım sensin ve ben seninle artık tamamdır, yuvaya dönme vakti geldi. Evet, çok uzun zamandır senden ayrıydım. Belki de bu uzun zaman tabii ki arkadaşlar kimisinin üç beş gün, kimisinin üç beş sene fark etmez. E, kolektif olduğu için size uyanı alın burada. üç beş günde olsa aynı şey. Sonuçta uzun zaman geliyordur eminim yaşadığınız için. Herkesin zamanı kendine uzun. Dolayısıyla burada bir eve dönüş var arkadaşlar. Homecoming. Eve, yuvaya tekrardan geriye dönüş var. Çünkü diyor ki ne varsa ne yoksa benim evim, benim yuvam sensin. Evim sensin diyor burada aklınızdaki kişi nihayetinde. Güzel.
Peki arkadaşlar, biliyorsunuz sekiz Nisan'da Dolunay oldu iki gün önce. Etkileri hala devam ediyor ve edecek zaten. Bir hafta daha bir etkisi sürecek. Hayatımız boyunca bütün enerjilerin zaten etkisi sürüyor. Ben şimdi burada Dolunay e, zamanına özgün ritüel ve mesaj kartları destemden ben bir şeyler çekmek istiyorum bu ilişki için arkadaşlar. Zaten neleri gizliyor, neleri engel, e, neler engel olmuş, neler arka planda bilmediğimiz şeklinde sorduk. Cevaplarımızı güzel bir şekilde aldık. Yine bir quick reading, hızlı tarot okumasıyla bakalım bunlardan ne gelecek. Bu dolunayda bize ne öneriliyormuş bu ilişki için. Evet. Arkadaşlar çok güzel, çok enteresan bir kart çıktı. Bakın ilk kartımız, şöyle söyleyeyim. Ee, bildiğin her şeyi unut. Çünkü gördüğün, bildiğin her şey aslında sana e, illüzyon olarak gösterilenlerdi. Gerçekler senin kalbindekilerdir. Bu dolunayda açıkçası arkadaşlar birçok bitiş, birçok radikal bitişler ve birçok radikal bitişlerden temizlenmeden sonra yepyeni başlangıçlar yaşayacağınız bir dönemden bahsetti. Nedense birinci kart böyle söyledi. Diyor ki bu zamana kadar bildiğin her şeyi unut. Çünkü hayatın sil baştan şu anda sıfırlanmaya başladı. Bu dolunayın etkisi anladığım kadarıyla bildiklerinizi tamamen unuttuğunuz yepyeni bir sayfa açacağınız ve yepyeni hayatınızda kararlar alacağınız, birçok şeyi geride bırakacağınız bir evreden bahsetti. Tabii ki bu şekilde yaparsanız size uygundur ve size iyi gelecek diye şeklinde şu anda rehber olarak aldım bu kartları. İkinci kartımda arkadaşlar It's time to release the negativity. Yani diyor ki hayatındaki negatiflikleri silme ve artık şifalandırma dönemindesin. E, bu dolunayda bunu yapmanız size çok güzel bir etkide ve katkıda bulunacak diyor rehber kartımız, dolunay rehber kartlarımızdan. Diyor ki zaman negatif etkileri, olumsuzlukları ve geçmişteki o kötülüğü, karmayı silme vakti. Bunları şifalandırma ve temizleme vakti. İyi değerlendir diyor bu dolunayda. Güzel. Son kartımızda bakalım ne söylüyormuş. Evet. Arkadaşlar diyor ki birçok şeyin, birçok yaşadığınızın, birçok döngünün, hatta kısır döngünün sonuna gelinmiş. Bakın ne kadar güzel. Diyor ki birçok hayatınızda yaşadığınız kısır döngü, işin içinden çıkamadığınız, sizi sıkan, sizi boğan, sizi böyle e, yanlış yere götüren, hatta belki de sizin bile haberiniz olmayan yaptığınız yanlış tercihler, yanlış seçimlerle ilgili bir kısır döngünün sonuna gelinmiş. İsteseniz de istemeseniz de hayatınızdaki o kötülük ve negatiflikler ve bitmesi gerekenler kendiliğinden bitmeye başlayacakmış diyor. Ee, üçüncü ve son dolunay rehber kartımız arkadaşlar. Güzel. Evet, aldık, kabul ettik arkadaşlar. Ee, bakımlarınız için yoğunluğumuz sebebiyle zaten her yerde açıklamalarımız mevcut. Ben tekrar ediyorum buradan sesli bir şekilde. Lütfen arkadaşlar ne yazıyorsak, nasıl bize ulaşmanız gerekiyorsa yedi yıllık bir işleyişimiz, bir sistemimiz var ve çok yoğunuz. Dolayısıyla biz bu sistemi bu şekilde kurduk ve bu şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ne yazıyorsak bize o şekilde ulaşmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Zaten nasıl olduğunu lütfen videoların altında bütün sosyal medya mecralarında ve Ayşegül Ergin yazdığınızda Google'da zaten marka ismimin her yerde sizi yönlendirmesiyle benim web siteme, e, sosyal medya hesaplarıma, bütün bilgilere zaten kendiliğinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.